Baktım buraya 30 kişi atladı. Uçakta 70 kaldı, o yüzden buraya atladım.
Hasan abi arkalara git istersen şöyle
Marked a location.
Evlerden başlıyor.
küçük evlere. He he öyle git öyle.
Aha bir yalan dışı orası.
Sadece biz yokuz abi orada.
Çok güzel. Ben bir AVM alayım ortadan. Bir MG içelim, oyun bizim. Yolumu da yaptım.
He olur. Yorum da yaptım. Daha sana çok mu geliyor?
Ya
Alsana silahı. Bu nasıl bir oyundu ya?
Araba
Hasan abi sıkma. Zaten mermim yok. Kime sıkacağımı bilmiyorum.
Dedim oradan uçayım da dalmadı la. Ben bir tane çek.
Akif kaç kilometre?
Kaç takla attık şimdi?
Allah
Hiç utandın mı?
bile bindim yanlışlıkla.
I need a weapon.
Fena buralar demir.
Hala kaç takla attık? Cevap vermiyorsun.
Sesin gelmiyor. <laughs>
Duymuyorsun ama.
Ha.
Ulan fili neye olmuş?
Bak yerden rut alıyorum gene adamım dönmüyor mami ya. Bu nasıl iş ya?
Benim kol bozuk abi.
Ben de geziyorum da beni vuran da yok. Açıkta koşuyorum bir de.
Ya nasıl olur anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya.
İnternet o zaman. Modem arada bir resetliyor mu abi? Burası dolu.
Enemies ahead.
Yok.
Böyle devam et abi o zaman. Abi modemi resetleyeceksin.
Ha burada iki yelek var ha benim olduğum yerde.
3 günde bir resetle.
Ama hacı bak olay ne? Bak. Ama hacı olay ne?
Onur abiye bak, kafa atıyor ya erkek ya.
Yani sadece yerden rut alırken, dürbünü kapatırken, işte arabadan inerken öyle bir iki saniye donuyor yani. Başka zaman niye yap?
Bende mermi yok. Mermi olsa
Hadi yürürken de donsun. Ne mermisi istiyorsun?
UMP.
Ben de sizin sağınıza doğru geçtim.
Bende de çanta yok.
Yerden bir şey alamıyorum. Aha buldum iki seviye.
Soldan ses var.
Evet. Bize 3 seviye bile yetmiyor ki abi.
Burada.
Ha, 3 seviyeyi buldum. Gördüm adamı da. Oha lan. Kemal beni görmüşsün be. Bol bol bomba var abi. Hasan da Kemal geldi.
Aman kodumun çocuğu. Kemal'ı vurdular. Kemal'ı vurdular, beni de vurdular.
Ben George Bull'a bir atlayayım.
Help!
Hele aldım ya Cicetay. Alamamışım la.
<laughs>
Kaldırıyor. Ben öyle sıktım adama.
Hadi.
Nerede?
Gelmiş almışım ya.
Kaldırmaya mı iniyorsun hacı sen?
O baygını kim baydı? Ben George
Buraya kaldır, inmiyor mu buraya?
Adamı almışım almışım.
Ya Allah belasını versin ya.
Ben kaldırmaya indim ha.
Tamam.
Allah! Bana hayır var buradan.
Şimdi P90'a yalvaracağım mı?
Yo, MG3 aldı.
Ben de Zarki'ye indim P1'e.
Abi şey var, M4'üm var. Ben tamamım. <laughs>
Zarkiye mi indin?
6x var mı?
Abi Zarki'de ne işin var senin?
Benim M4'ü mü aldın?
Vallahi yere.
P90'a atıyorum ha.
Coşkula gelmeyin.
Alan ben arkada süper oynayacağım ya.
Sana biri
Attım P90'ı.
Abi Georgopol'da ne işin var ya?
M4 geldi.
Georgopol kalabalıktır ya.
8x'in boşta isteyen varsa verebilirim.
Tamam ben
Severiz.
alırım. Bende kar var.
Gel abi.
Niye almıyor?
Ulan oğlum sağdan sola soldan sağa say.
Kim aldı?
Sağa sıkıyor sol vuruyor.
Neyi?
Sen mi aldın? 8x'ti.
5 oldu.
Aa burada da. Aa burada yerde.
I got supplies.
5 oldu. Dikkat edin.
Georgopol. Hasan abi en iyisini sen yaptın abi.
Ben bir tane M4 bulayım kendim o zaman ha.
Zarki'ye gitmek yok.
Öyle değil.
Sen M4'ü niye attın bana şimdi?
Şarşaz ben kaldırırım. Dedim yerden AVM alayım.
Ya ben kaldırmadayım zaten ya.
Aha, abi eldeki pirinçten de oldun ya.
O da yemedi. Bir sıkıntı yok olsun abi sen de
Kaldırmaya adam gelmezse.
Gel gel. M4. Bir eklenti alayım.
Hah, DB'simi buldum Allah'a.
sorun yok, sorun yok. De o değil 4 kişi nereye attı? Bu oyun manyağı ha. Anam avrat ya. Bu ne ya?
Ben şimdi bakayım indirim market var mı? Burada arabamız var zaten.
Buradan kaçarsan anahtar olur.
Beleş çaldım.
La fındık kıranı yakalayamadınız mı gençler?
Kaçmam lazım.
Göremedim onu ya. Benim araba da kafayı yedi.
Ha burada da 8x var.
I got supplies.
Ananı derdini. İndirimli market yok. Buraya gelmeyin. Bazen renderlamıyor ama.
Hemen bir tarafa geçtik.
Ya ananın <laughs> ata Kemal benim adamı atanı. Ulan atasının sorunu şimdi.
Niye dolu bu kadar ya?
Don't give up.
Allah Allah.
Your teammates can still recall you.
Modda da onlar hızlı.
He.
Atatürk, Ata Kemal.
Adam vallahi adamlar burada ha.
AMR'yi aldım ama boyu olmadığı için yükseltemiyoruz tamamen ya.
Vurduğum botta M4 var.
Var yükseltemiyoruz anasını.
Valla ben çöküyorum birazdan.
Burada indirimli market var. Arkanızda hemen.
Marked an enemy's death crate.
Tamam gel gel. Burada bak, ben burada işaretledim, seni kaldırayım.
Ne lazım?
Ben gelirim market.
I'm recalling a teammate.
Aa fişek indirimde. Fişek aldım bir tane. 50 ya fişek.
Thanks.
Gel hacı buraya, bu M4'e çök.
Ama bir tane verir herhalde.
Araba geldi sana. 4 numara araba geldi.
Kimseye verdim.
Kaldırmaya adam geliyor.
Başına bir tane veriyor abi.
Araba geldi.
Allah Allah.
Tabii tabii bu böyle. Arkasında oynayacağım. Buggy var. Gitti. Ben de tam iki para kaldı. Onu da buraya atamıyorum. Mermim hiç yok.
Kaçtı la. Anasını satayım,
I need a weapon.
Ya bir sürü
beni gördü ya.
I got supplies.
mermi var la buralarda. Her yer mermi dolu la. Nasıl almadın?
Çantamda yer yokmuş ki o yüzden alamıyorum. Abi ben
Tamam da bir tane adam var. Bu nerede?
ne?
Beni gördü kaçtı ya la.
Bottur ya.
Yani burada bir adam var da bu hiç fişengi attılar.
Allah çok. Ben fişek aldım. Darısı başınıza. Bunda benzin yok.
Nereye gitti ama bu bak.
Benzin yok. Şöyle bir gireyim. Yer kolluyor bura. Biraz daha para bulak, bir fişek daha alak. Herkes bir tane fişek alırsa mükemmel olur.
Fişengi aldık öldük ya bak.
Olmaz abi, 4 tane birden atalım.
Ben şöyle dolaşayım. Beni gitti zannetsin, tamam mı?
Beni görüyor o zaman.
O çok kastı.
Benim arabam benzin yok ha. Birazdan bir çek. Gitsin diye uğraşıyorum. <sighs> Çok şükür. Bir Uaz, Uaz var, onu alayım bari. Burada bir. Bunun alan yüzü kasıyor bura. Hadi abi gidelim, fişeklerimizi atalım. Alan geldi.
Ben gelirim markete doğru.
Pompalı oynayacağım biraz da ya. Başka Uaz'ı alayım. DBS bulursam. Özellikle. Kemal sen alabildin mi fişek? Güzel kasıyor ama.
Aldım aldım.
Tamam, bizimkiler de geldi. Gidelim. Bunlar
Ya bu buggy'm nereye gitti ya?
Bana bir 1 lira lazım.
bende yok vallahi.
Hasan abi senin
Dur bakayım.
Kaç?
Bir.
yanına mı geldi bu buggy'nin?
Varsa at abi buraya.
4 lira bıraktım arabanın altında.
Vallahi ben kimseyi göremedim abi.
Ben aldım. Şeye bıraktım, al abi. Attım buraya. Ben de hemen
Benim yanıma şu an gelebilirler.
Oo, fişek atmışlar.
lan
Fişek buldum, fişek atacağım.
Fişeğe kim attı
alan yetişebilir miyiz?
Marked a
şurada?
İmkanı yok.
location.
Hemen sağlayalım.
Abi ben şimdi bir tane attım da.
Adamlar orada ya.
Ha senin yanında mı? Onun için mi kasıyor?
Ayak sesi.
Ha.
Adam şu anda 1, 2 eve çıktı.
Tamam, o çıkabilir zaten şimdi.
Tamam ya. Nasıl kasıyor?
Araba yok mu la? Arabayla gidelim ya.
Bunda benzin gene yarım. Tabii de yetmeyecek bize. Bu az da fil hemen hemen aynı hızda gidiyor ya.
Bana yakın var mı?
Bak ya bu ne 85'inden gidiyor. Abi gene 120 yapar.
Hiç kimse yok sana.
Burada buggy var. Biz yetişemeyeceğiz abi. DBS bulup geleceğim.
Son 22 saniye. Yetişsek bile atsak bile araba gelir.
İki kişi.
Aynen öyle.
Nerede, dropta mı?
İkinci alan abi.
Aa, bana geldi biri bak şu
İmra buggy mi aldı?
Marked a location.
önümde hemen. Hadi iyi alak.
İleride iki kişilik McLaren var abi.
Ha ileride şey var. Abone al.
İki kişilik var ha.
Marked a vehicle.
Abone al. Mekarını al.
Gel gel hızlı gidelim gel.
Ben geliyorum sana ya.
Oğlum sen bin ona.
Hasan abi bizi kaldırır mısın?
Bir araba bulmamız lazım.
Benim kaldırmam yok da.
Şöyle bir yoldan bakalım.
Ben kaldırırım ben abi. Beni basmazlarsa.
Burada buggy alalım.
At gibi ortada kalıyor buggy.
Sen gel Mami bana doğru.
Yok buradayım ya. Zühre abi nerede lan?
Bacı.
Yok ki.
Tabii Kemal.
Renk şey ya ayakta duran kötü. Başkan evin içinde şu önümde
Marked a location.
Oo alanı nereye verdi la?
biri. Çatıya çıktı.
Oha! 2000 metre.
Ses vermeyin.
Ha gördüm.
Solda bir buggy daha. Ha, şu buggy de alalım. Ya bunun tekeri yok.
Burada yemişler bizi
Bu marketi falan
Bunun.
yani.
oynuyor galiba.
Dur bir araba bulacağım.
Aynen.
Dur da ben şu buggy'yi alayım.
Onlar iki kişi var.
İşte o.
Ha bak canavar. O zaman bunda gel.
Tepeden oynuyor bak.
Biri bak bir tane de
Enemies ahead.
Garanti olsun.
tepede tepeye çıktı.
Tamam sen şunu çekebiliyor musun? Şuradaki
Abi sizi
Enemies ahead.
yolda bak. Evin orada, marketin orada.
alırız ya yoldan.
Çekebiliyor musun onu?
Yo göstermiyor.
Bekleyin gelirəm. Amere aldım. Kemal gel istersen.
Bir yolda.
Kemal o yavaş gidiyor ya.
Ya şurada.
Yo yetişirim yetişirim. Buggy'den çabuk düşüyor reis ya.
Enemies ahead.
Arkamdan dolaşıyorlar ya.
Ya ben bagide değilim.
Biri aslanla dolaştı
Ne?
Ha.
da nereye gitti bilmiyorum.
Başkan o tepeye çıktı ta.
Marked a location.
Nasıl bir alan verdi ya?
Gördüm gördüm.
Lan Groza var ya.
Burada var.
Markette mi?
Buradalar derken?
Marketin karşısındaki evde.
Dördümüzde de fişek var mı?
Bende var.
Tamam. Ölüme davet.
Var.
<laughs>
Burada da fil var la.
Önümde drop var.
Abi beni darladılar.
Birini baydım.
Abi sen ne geziyorsun orada? Aslan geldi o tarafa diyor mesela.
Adam altında.
Ya anasını avradını sikim ben.
Girdik alana nerede atacağız?
Oyununun amına koyayım ya. Var yani süre.
Bilmiyorum ki abi.
Adamı Groza'yla bitiremeyeceğim ya.
Şurada bir çökeyim. Bunu yemişler.
Ben şu Hasan abi bir kaldırayım abi.
Lan daha ne drop'una uğraş.
Siz burada bekleyin.
Bunu yemişler abi. Burada demek adam var.
Adam altında.
Aynen ses.
Hasan abi ben seni kaldıracağım ama aynı yere gitme bak ha.
Prison tepeye sür. Prison tepeye sür.
Kim sıkıyor?
Aynı yere gidersen.
Aynı yere iki
Şu evin olduğu yer var ya.
Bir dakika abi. Bir dakika abi.
kişiler ya.
Bir dakika abi.
Anahtarlı evin oradan sıkıyorlar.
Abi gitme.
Abi bir şey duyamıyoruz.
Prison'dan atarız ya.
Ayak seslerini.
Ya da
Ya altındaki binada ya yanındaki binada.
Ama salak bir mermi bile vuramadım.
abi Prison'dan atak şu tepe var ya ileride.
I'm recalling a teammate.
Bak tam karşımızdaki şurası.
Enemies ahead.
Buradan mı? Benim önümde.
Thanks.
He orası yüksek ya.
Aa gidelim burada tak işaretledi.
Altındaki binada ya.
Ha orası işte, ha şurası.
Marked a location.
Gitme abi tamam mı oraya? Sinirli'nin yanına git bari.
Ben attım. Mamigile
Başkan
Ya da
gidiyor.
ben buradan çıktım da adam burada yok herhalde.
tepeleri al.
Karşıya atladı.
Bir senin. İki.
Ama niye atmadın?
3 benim. Altına mısın?
2 benim.
Tamam 3 benim.
Ya sen en son da benim ay.
O zaman şu binada ya da ilerledi.
Enemies ahead.
Aa ilerledi.
Yan binaya geçiyorum
Şurada
Çatılara konun abi.
hatta.
şurada. Buralara karışacak.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam.
4 fişek ben olsam koşarak gelirim aslında.
Tuttuk şeyi. Gene Uzi verdi.
İyi.
Lanet olsun oyununa ya.
Adam kaldırmaya oynayacak ha.
Adam en arkada. Adam
Marked a
Aynen.
şuraya doğru gitti biri.
location.
Bugün sana attığım video nasıldı?
Fıttık. <laughs>
Lanet olsun oyununa ya. Biz site koyup fıtığı havasız bırakmayın.
Gökyüzüne bak, galaksi gibi adası. Ya kaldırmaya oynayacak. Mecbur.
Ya biz öldük öldük de bir kişi ayrı dursaydı çok mükemmel olurdu ya.
İşin güzel tarafı ben de video çekiyordum. İyi oldu 4 tane fişek.
Planör gelir. Planör gelir.
Vurun abi.
Araba tuttu. Ya bir tane daha gelir. Havayı şimdi çek. Şimdi çek havayı.
Araba geldi.
Aha. Abi böyle bir şey olamaz. Vallahi olamaz ya.
556'ın bitti anasını avradım.
Bu ne la?
Adam yanına atladı. Sıkıntı yok. Tamam gitti.
Aa patladı.
Aldık onu.
Tamam da ben o
Birini çektim ben.
Ben de çektim.
arabadayken vuracağım. Adam düşmüş.
Adam havada vurdum. Oo bana yazıyor güzel.
Sen fişeğine koş.
Gel de benim 556
Pompalıyla vurdu bir de var ya.
Tamam. İkincilerine ben koşuyorum.
Tamam. Üçüncü de benim. Abi seni kaldırmaya gideceğim.
Ben de Uzi var amına koyayım. Şey P90'la şey var.
Mermim hiç yok. Tık tık tık.
Kim düştü?
4 numara. Yakın var mı?
Ne derler adına?
O neyse interneti mi gitti ne yaptıysa.
Merta.
Benimki nerede lan?
7.62'sini aldım.
Abi 556 ver. Odumun oyunu. Benim şeyim nerede?
Böyle oyunun ya. Amına koyayım önüne dolaşayım
Aldın mı?
Bunda 8x var.
adamların dedim.
Hele bak ne var.
Yemin ederim oyun attı ya.
Sadece bak AVM.
AVM'mi aldım. Ben şuradan 556 alayım bari marketten lan.
Lan ne var? La P90'ı mı alayım la? Hem bunda var hem bunda var.
Of of.
Aldım.
Aldım.
Adam atladı benim buraya.
P90.
Aldım.
Abi mermim yok. Dur.
Bana bakın.
MG. Dur mermim yok. Hiç mermim yok.
Marked a location.
Burada.
Geldiler. Bir dakika bekle. Ben mermi alayım.
Marked a location.
Şu mavi evin oradalar.
Yok abi mermi.
Ne bak kaldırmaya biriniz arkaya geç çıkamaz mı kaldırmaya?
Hangi mavi ev?
Abi gideceğim ben de.
Ben arkaya
Aa, çatı.
Şu uzun var ya şurada.
gördüm. Ben gidiyorum.
Gördüm onu. Alt katta. Ben geç Hasan abi o zaman.
Bu nasıl bir şey ya? Ben bakıyorum adamın şeyi gözükmüyor.
Sana ben Zümrüt abiyi koruyayım. Benim beynini patlattım. Burada.
Enemies ahead.
Ya var ya bu oyunun atacağı zaman mıydı ya? Adamın ne güzel önüne geçti.
Marked a location.
Çatıda biri. Bir baygın. Bas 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 bir baygın.
Abi dur ben buradan bir tane.
Çatıya çıkıyor.
Ya Uzi'den nefret ediyorum.
Çatıda adamlar da drop'a çıktı başkan.
Uzi verdi yine.
Burada.
Adam indi adam.
Bomba manyağı yaptım orayı. Çatıda. Çatıda hiç canı yok.
Canım az.
Enemies ahead.
Keşke M4'üne sıksaydım.
Can basıyorum.
Hiç canı yok.
Hacı M4'üne sıksaydım ondan iyiydi.
Orta katta biri.
Yaktım orayı ya.
Alırdım M4'ünü.
Araba geldi. Burada ya.
Aldım birini.
Ben herkesi yaktım orada ya.
Benim birini yaptım ben.
Ben 3 kişi yaktım.
Bir kişi daha var.
Üstümüzde.
Oyna abi.
Ha, giremiyoruz abi ya.
Geldiler.
Attım.
Atla.
Bas. Bas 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 bas.
Arda altta altta.
Bilmiyorum ki.
Bela önünde. 3 numara. Benim. Heh.
Gelin abi burası loot cenneti.
Kim düştü?
Sen sandım da sıkmadım adama lan.
Groza var bunda.
209.
209 para oldu amına koyayım.
Ben gidiyorum Bilal ağabeyi çağırayım.
Gelirim gelirim. Hasan abi beni bir kaldırırsa.
Krozan'ın canını yiyin.
Bana 762 verin.
209 para oldu.
Evlerin içinden gidiyorum, kimse görmesin. Loot yapmak için değil yani.
Abi DBS ya.
Bir beyaz araba geçtiydi o tarafa
Ya burada kaç kişi
Evet.
ama.
vurduk biz? La ben iki defa adam baydım, bir tane bile leş gelmedi.
Ben fişek atayım bir AMR alayım.
Nasıl iş?
8x olan var mı fazladan?
Deme deme.
Ücreti mukabilinde.
At sesleri, la drop da var ya.
Ha, buraya bıraktım.
Var mı?
Ha.
Sanki ayak sesi duydum da.
I got supplies.
6x attım.
5000'de keskin nişancı yok mu ya?
Adam olabilir arkadan adamlarını kaldırdı ya Hasan abi.
Hasan abi bunda da P90 var ha. Gerek mi abi? Direkt senin
Mermilerim hiç ama
Oo süper
acilen
I got
lan.
kaldırman lazım.
supplies.
Yetişemeyeceksin yoksa.
Aa ben bıraktım P90'ı burada.
Koşuramam, yakınam ama.
bunda da P90 var.
İnşallah adam
Ben de
Abi sen ya
tutmamıştır burada.
attım.
bitti kaldırma ki.
Araba geldi.
Ben daha yetişemeyeceğim.
4 kişiyi gören nasıl geldi böyle?
Adam geldi la. Adam geldi.
Abi
Çatıda.
Amına koyayım ya.
Vay amına koyayım ya.
ben
Ben bilmiyorum da.
Arabaya bak, burada araba var.
bilseydim ben ayak sesi.
Enemies ahead.
Adam kaldırdı ya.
Beyaz bir araba oraya
Şurada
Adamlarını kaldırdı adam.
Burada da ayak
çatıda.
geldi sonradan ama.
sesi var. Buzlu bir araba.
Yok ya kaldıramadı hacı, kaldıramadı.
Benim burada ya.
Yok yok, uzun dakikası var. Belli bir dakikası var ya onun basma şeyin.
Abi burası adam benim yanımda.
Çok reklam oldu biliyor musun? Buradan gitsek mi?
Hayır hayır kaldıramadı.
Başkanım çatıda.
O yetişti.
Bunlar diye hiç şey yok he.
Nine <laughs> aklım aldı.
Sen kötü oldun ya.
O yetişti.
<laughs>
Silme yetişti Hasan abinin.
I got supplies.
Hacı o çağıramadı adamlarını ya.
Şey.
Alacağım. Ben yani orada sıkarken süre bitmişti
Hadi çıkalım.
Aynen.
zaten.
Değil mi?
Cünür abi gel 100 para atayım, sen bir fişek kalk.
Şuraya bak, araba nereye girdi anasını satayım. Evin üstünde araba var.
Ama ben
Ben adama sıkmadan önce seni çağırayım dedim, buton çıkmadı.
Yo adamlar burada gerek yok.
I got supplies.
araba geldi.
O araba ne iş orada yattı mı adamla?
Bu araba belası ya.
Aha
Bir taraftan P97, bir taraftan MK7. Armut gibi düşüverdi sonra.
Lan ES yedim be.
650 tane P90 mermim var la.
4 10 yeter sana abi o.
Hani keskin ver ananızı sikeyim sizi.
Bende de 68 para var. Bir tane daha bulursam bay bu.
Keşke
Çatıda çatıda.
Amına koydum şimdi.
ben niye yelek bulamıyorum bu droplardan?
Ha, araba mı? Yok lan senin şeymiş ya beyaz.
Şuradan bir ben de şimdi dürbün alacağım.
Dürbünüm yok ya.
Gel mi?
Senin pet zıplayınca.
Ya nasıl yok? Bu saatten sonra her şeyimiz var.
Hmm.
Çıksın var da.
Alan dışıyız ha.
Aslında şuradan adamlar oynayabilir
Adam atladı aşağı.
Hadi gidelim
ha.
Ahead.
bizim.
Gel 8x alayım bir tane gel.
Bakıyorum da arkadan gelen var mı diye.
8 attım buraya. 6 da attım.
Drop aldın mı?
Alan da geldi.
Aldım gel. Amına koydum şimdi onları.
Arabamız var. Gidelim. Her taraf buggy dolu.
Hadi.
Nerede bizim göt olanı?
Ben aşağı düştüm.
Gel Cumhur abi.
Aşağı atladı başkanım.
Tamam gel biraz geri oynayak abi. Cumhur abi hala droplara bakıyor.
Ama arka tarafta dolu ha.
Bak gel gel. Gel ayak sesi.
Yok yok.
Araba geldi.
Şey ya. Ya 8x varmış burada lazım olan. Mermi aldım ya.
Geri oynadım. Oynayabildiğin kadar geri oyna.
7.62.
Beyler sağ taraftan gelin ya.
Bir götümüzü sağlam alalım.
Direkt dalmayın şeye.
Aynen.
Bak drop'un olduğu tarafa doğru.
P90 vardı, bıraktım da onu.
Ya lanet olsun.
Bak abi.
Gene sıfır leş ya.
Vay amına koyayım, adamda var ya
Nereden?
Fişek attılar önümden.
MG varmış la.
Soldan atış var.
Evet. Sen kaldırıyor musun?
MG var ya. Tamam, evde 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 evde.
AMR mi lan bu?
Amereli vurdu sıkma.
Ha şurada.
MG varmış
Hastane herhalde.
Lan bu kim?
adam.
Ya bir daha var.
İki kişiydi ha onlar.
Çatı da.
İki kişi gördüm.
O da yedi. Canı hiç yok ha.
Yapma ya.
MG. MG abi MG.
Canı hiç yok abi. Hiç canı yok. Onlar kendi
Çatıda mı?
Gitti. Birini baydım.
Hadi be. Çatıda çatıda.
Aha.
La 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 la.
Ya
Önümde adam.
Bitti mi?
Beyler
tepedeki vurdu ya.
Yok.
şuna sıkın. Beyler burada yanımda.
Yok ya. Kemal'in takımı bir de ya.
Nasıl var?
Yanımda bir sıkın.
İki tane de baygınları var ha.
Ya bitirmeyin ya. Tepedeki vurdu tepedeki.
Atatürk'te
Vay amına. Gene sıfır leşimden.
Çok güzel oyundu ya. İyi adam aldım
Gene amına
Ata Kemal.
mı?
ipneriler beni vurdu. Adam yatmış yere.
Kemal vurmuş.
O arabayla gelen adam herhalde ha.
<laughs> Adam seni nasıl buldu ya?
18.
Hacı yere çimenin içine yatmış herhalde.
Mıknatıs gibisin var ya.
Sinir oldum ya.
<laughs>
Vallahi sinir oldum ya. Hele buraya bak ya.
Yetiştik de yok ya.
Benden P90
Buradan drop atmışlar.
Marked a location.
Gelmedi be.
alın la. 650 tane mermi var la. Senin o Megen'de neydir o silah?
Alex senin drop.
Hemen hemen arkanda bir yerde. Aha buralarda bir yerde.
Oradan çift drop atmışlar bak.
At 7.62'ler o mermilerin hepsini alırsın. Sağınızda da çift drop var dediğin gibi. Ya gene sinir oldum ya.
MG kullanan varsa burada MG var. Bıraktım.
Bak sağına Mami, sağına doğru bir bak o droplara doğru. Bu adamlar sizi üstten darlamaz.
Gördüm de mermi alamıyorum daha. Zaten
Oğlum şey yaz, kitlerden 3 tane şey tut tamam bu içecekten. Ejderha kanından.
Jack yok.
Gerisini at geçsin.
Yeter abi, 500 tane mermi oldu.
Ya ben
AVM'm de var. Alana oynayalım. Bunlar alana her türlü gelecek abi. Burada boşuna mermi harcamayın bence. Alana girelim. Bak arkalanacağız. Sağımızda çünkü iki tane fişek attılar.
amına koyayım ya.
Hadi gidelim hadi.
Alandan yerimizi kapalım.
Allah kahretsin.
Ulan 40 yılın başı iyi bir silah aldım. Gene anasını satayım en başta beni vurdular ya.
Nasip be.
İbne nasıl yatmış oraya la? Siz adamı baydınız ya o çatıda.
Hı.
Dedim ki o tepeden vurayım. Arabadan indim yerden kalkar kalkmaz beni vurdu şerefsiz.
Tepeye oynayacağım ben.
Pusmuş. 12 saniye var. Bekle alan verecek. Biraz oyalan.
Ben cover'lı bakacağım.
Arabayı gördün değil mi reis?
Görmedim.
Drop'un üstünden bir geç oraya.
Drop'a yakınım.
Şuradan araba gidiyor bak şuradan.
Alan verecek. Alan dışısın var mı?
Marked a location.
Gelirse görürüm. Alan verdi. Burada arabalar var.
Enemies ahead.
Canı.
Drop var.
Fişeği orada atmışlar işte.
Reis alan dışıyız.
Hmm.
Burada niye durduk biz?
Alan dışıyız da mermimiz bitti.
Ne mermin senin?
Şey mazotumuz bitti ya.
Ha,
Sende hangi araba var Mami?
Bende buggy var.
o zaman oynayacağız mecbur, yapacak bir şey.
Şu yeleğimizi sıfırlayalım.
İnin abi. Yo, alan yakın zaten ya. 100 metre. Ben de bırakacağım arabayı şimdi zaten. Ses yapmasın.
Ha,
Sağ tarafta o fişek
Marked a vehicle.
yukarıdan araba iniyor bak.
atanlar nereye gitti?
Karşımızda adamlar var. Evet, yukarıda da var. Buz var yukarıda. Araba geldi önümüze. Durdu.
Son 8 zaten.
Burada araba var.
Arkamız da var yani, şu arkaya nasıl göstermeyeceğiz?
Enemies ahead.
O adam şurada bak.
Marked a vehicle.
Tam işaretimde.
Gördüm.
Adam gidiyor. Gitti.
Daha arkayla oynuyor.
3 kişiler galiba.
Gel bak.
Tamam, biz de oynarsak onlara var ya, bu oyun bizim.
Yok. Son 7 kişi.
O tepeyi alırsak şu ağaçlar var ya.
Enemies ahead.
Son 5. Son 5. Bak fişek var sağ tarafta.
Sağımızda var. Gördüm onu.
Adam sağda.
Gördük abi. Burada önümde.
Bak şurada şurada.
Marked a location.
Ha, gördüm. Molotof atacağım.
Üst tarafa açık veriyorsun.
Burada kulübede ya.
Üstten bir çektim ben. İkinciyi oynuyorum. Şurada adam.
Marked a location.
Kulübede.
Nasıl yedirdi la sana?
Beraberiz.
Arkasında mı acaba?
Son 4.
Biri kayanın arkasında.
Biri kulübede.
Alan yiyecekler şimdi.
Ağacın arkasına geç ha.
Dur abi.
Of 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 of.
Lan kaç.
Help!
Çekme.
Ya yapma aman.
Bura bitti.
Tamam bir kulübede.
Ejderha kanı iç ha.
Direkt öyle yapacağım.
İçinden uğraşma. Son iki ya.
Hadi lan.
Tamam.
Bitir onu, bitir onu. Kaldıracak.
Arkadan geldi, arkadan geldi Mami.
Gördüm abi, gördüm. Bir dakika cam basıyorum. Bir kişi arkamızda burada.
Enemies ahead!
Önümde o benim.
Salla bombaları. Çok da ama.
Gel de. Ama görebiliyor musun?
Help!
Yok ya.
Reis çok uzak sana adam.
Ya ben bilmiyorum ya.
Oradan yatmış ağaçların içine.
Ne güzel kendimi kaldırıyordum. Bu adam geldi arkadan vurdu. Şerefsiz.
Alan dışı, alan ölür. Yok. Ejderha kanım var değil mi?
O alan içi, siz alan dışı kalacak.
Var var.
Gördüm. Bir tane atacağım ona bak. Bir tane. Lan nasıl düşmedi?
Yedi düşmedi la.
Şurada ya.
Enemies ahead!
Onu AVM ile öldüreceğim.
Arabayla basın gidin ikiniz birden.
Onu AVM ile öldüreceğim ya. Kaçarı yok onun.
Hazır ol.
Ben hazırım. Sen devam et.
Çok açık verirsen lan o seni alır bak ben sana diyeyim.
Bilerek abi veriyorum ki.
Sağdan sürerek git.
Ya.
Awesome.
Bu adam AVM nasıl düşmedi ya?
We are number one.
İyi video çek.
Ben de anlamadım ki.
Bunun da bir şey.